Dördüncü konuşmacı olarak eski başkanımız İlhan Gölvan'ı sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. Benim söyleyeceklerimi Koray Başkanım zaten A'dan Z'ye hepsini anlattı. Senelerdir beraberiz. otuz beş otuz altı sene evvel dediği gibi bu Genç Beşiktaşlar Derneği'ni önce grup olarak sonra dernek olarak beraber kurduk. Çeşitli aşamalardan geçtik. Ben şimdi bu genç arkadaşlarımızı görünce bayağı heyecanlanıyorum ve çok gururlanıyorum. Biz bir müddet buna bir ara verdik. Fakat sonradan önce Ali Büyükasar'ın başkanlığında, üniversitede okuduğu zamanlarda bu bizim dernek tekrar eski günlerine dönme yolunda ilk adımını onun sayesinde attı. Onun çok emeği vardır. Eksik olmasın. Bu grubun oluşmasında en büyük pay onundur. Üniversite zamanında önce üniversitedeki Beşiktaşlı arkadaşlarını bir araya getirdi. Yavaş yavaş bir ilmik ilmik bunu bir örgü gibi ördü ve sonra e, yeni katılımlarla ve en son halkada Ahmet kardeşimin de uzun zamandır bir emeği var. Onu da çok takdir ediyorum. Hakikaten onu görünce gözlerim yaşarıyor. Şu anda e, kaç senedir Ahmet sen bu işlerle? E, beşinci yıldır, evet. Şu, hele son beş yılda bayağı bir aşama kaydetti. Ekibi genişletti. Biz de onun her zaman arkasındayız. Gerekli desteği vereceğiz. İnşallah çok daha iyi yerlere gelecek. Bu hırsını, bu azmini ben görüyorum onun. Çünkü biz otuz beş otuz altı senelik bir derneğiz. Yani Beşiktaşlar Cemiyeti galiba daha eski. Bir de rahmetli Süleyman abinin kurduğu bir idealist grup vardı. Ondan sonra üçüncü veya dördüncü dernek ve grup olaraktan Beşiktaş'ta yerimizi aldık. Bizden sonra Beşiktaş, Genç Beşiktaşlardan sonra bir sürü dernekler kuruldu. Bir tanesi hatırladığım kadarıyla Nevzat Demir'in iki bin Derneği ortada yok. Diğer başka grup Siyah Beyaz vardı, Beşiktaş Dostları vardı. Fatih de onu iyi hatırlar değil mi Fatih? Hiçbiri şu anda bir faaliyette gözükmüyor. Fakat onlar da pek bir, bir işe hareket göremiyoruz. Yani seçimlerde falan bir canlılık göremiyoruz. Onunla bir en son Bülent Deriş kardeşimiz vardı. O da epey, epey bir emeği var. Yani şey, bu grup Siyah Beyaz zaten dağıldı. E, her biri bir taraftan. Onlar bazı yerlerden gene meyvasını yediler bu işin. <laughs> İnşallah bundan sonra bu Genç Beşiktaşlar grubunun çok daha ileri noktalara gideceğine inanıyorum. Biz de elinden gelene katkıyı vereceğiz. Hepimiz birkaç kişi, üç dört kişi üye yaparaktan bunu canlı tutacağız ve büyüteceğiz. Hepsine buradan çok teşekkür ederiz. Size de katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Klasik olacak ama yine aynı şekilde Koray Büyükasar Başkanımızı ben davet etmek istiyorum plaketlerini vermek üzere.
kırk senenin yolculuğu. kırk sene. Daha yaşınız çoğu kırk olmadı.
kırk senelere
kırk sene inşallah.
Teşekkür ederim.
Gel, gel canım.